Efendim neden aşevine gidiyoruz?
Öğle yemeği için.
Nasıl ya? Kaç tane mağazanız var? Aşevinde mi yemek yiyorsunuz?
Devir tasarruf devri.
Biraz cimrisiniz anladığım kadarıyla.
Cimri demeyelim de tutumlu diyelim.
Vallahi sizin kadar tutumlusunu görmedim. Efendim iyi misiniz?
Beni ara kuzum. Neden hemen yaşa basıyorsun? Bilmiyor musun çaldırıp kapatacağım.
Efendim bu aracı değiştirsek çok iyi olur. Çok masraf çıkartıyor.
Senin anan kaç yaşında cani?
83.
Baban yaşıyor.
Babam 2 yaş küçük anamdan yaşıyor.
Çok masrafı var mı kadıncağızın?
E işte yaşlılık, ilaç filan.
Baban ne zaman ananı gömer, ben de o zaman bu arabayı gömerim. Daha kaç yaşında canım? 23.
Ben yolda kalmayalım diye dedim efendim.
İşine bak evladım. O masrafların hepsi vergiden düşüyor.
Peki efendim.
Hem sen her çukura girdiğinde yeni araba olsa nasıl maaşından düşeceğim ben? Yazık değil bana.
Ne oluyor bu sesler ne? Kapı da açık. Ne oldu ya?
Babam annemle kavga etti, annem evi terk etti.
Ya bu devirde karısını döven mi kaldı ya? Ayıp sana ya. Senden daha cani bir koca yoktu. Ne oluyor ya buna?
Verdin gazı, verdin gazı, adam kendini üvey baba Halil sanıyor.
Sabriye, bu yağmura karşı içilir be.
Ne dedin Halil?
Bu ne yapıyor?
Sabriye'yi oynuyor işte, zehirlendi ya, yardım ediyorsun.
Bu yağmura karşı içilir dedim. Sakat Sabriye. Şimdi sağır Sabriye oldu.
İçecek misin yani?
Ne demek içecek misin? Yok hayır, yıkanacağım Sabriye.
Halil.
Ne Halil, Halil, ne Halil, ne Halil, Halil. Ne konuşuyorsun? Git rakıyı getir hadi. Tavırlara bak be. İçki istedik diye neredeyse dövecek beni. Bunun suyu ısındı. En kısa zamanda bunu değiştirmeli. Çüş! Kafamı kırsaydın bari. Lan ne kadar değerli biliyor musun sen bunu? Her gün zam geliyor buna be. Lan ne bakıyorsun? İndiririm kafana. Ha. Ne bakıyorsun? Yazıklar olsun Sabri. Bu rakıyı nasıl getirip önüme koydun? Ayıp, günah, mübarek günde ha. Kaldır şunu gözümün önünden hadi. Al.
Affedersin Halil, suç benim.
E hadi bana da müsaade.
Lan oğlum sen çay içtin, niye parasını vermeysin?
Para mara yok.
Nasıl yok lan?
Vermiyorum, ne yapacağım?
Ne demek yok lan? Ne demek yok? Ha?
Tamam abi, veriyorum.
Hey! Yürü. Ya Allah razı olsun senden ya. Delikanlı adam mısın? İyi ki geldin ya. Lan ne oluyor buna?
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur. Ne ben köle olurum ne de kendime köle ederim.
Bu kim lan?
Beni tanıyan tanır kardeş. Ben Ramiz Karaeski.
Ulan adam o kadar zehirlenmiş ki kendine renk efekti bile yapmış ya.
Kabadayı mı zannediyor lan kendini bu?
Kabadayılık şerefli bir meslektir kardeş. Onurlu bir vazifedir. Biz büyüklerimizden böyle gördük. Daha bu ünvana layık değiliz.
Al abi iddiadan kazandığın para.
Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır.
Ayıp lan, millet oruçlu, sen çay içiyorsun.
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam çıksın durdursun.
Dur dayıcım, ne yapıyorsun ya?
Ya yürü git, deli midir nedir ya, yürü.